Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Angelo nasıl oynanır, nasıl çok güzel taktiği olur, nasıl çok çabuk rank 25 yapılır onu size göstereceğim. İlk önce Angelo karakteri size varsa Angelo karakterini seçeceksiniz. Sonra çift hesaplaşmada ustalık çılgınlığı olduğu yerde, yani ustalık çılgınlığı etkinliği geldiyse çift hesaplaşmada gireceksiniz. Evet arkadaşlar. Hemen maça başladığımızda göstereceğim size. Arkadaşlar şu ateş düğmesine basılı tutacaksınız. Bir tek basılı tutacaksınız. Sonra bırakacaksınız. O kadar. Bu kadar basit. Yani çok basit. Zaten rakip de kolay gelirse sizin için sıkıntı olmaz. Ben Angelo'mu böyle kastım. Savaş topunda da göstereceğim. Bir tür. Evet arkadaşlar, anladığınız üzere Angelo taktiği böyleydi. Şimdi öbür taktiğimiz olan Kit taktiğine geçeceğiz. Ama ilk önce şu maçı bitireyim. Hemen hızlıca bitiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca Kit taktiğine geçtim. Şöyle gördüğünüz gibi Kit taktiği. Ben kitimi altın biri ustalık çılgınlığında yaptım. Göstereyim. Yine kitle çift hesaplaşmada gireceksiniz. Kitle genellikle pusarak taktik kasılıyor. Evet. Ama ben pusarak göstermeyeceğim. Arkadaşlar eğer büyük gördüyseniz 3 tane 2 kadar kendiniz toplayın. Çünkü 3 tane 2 topladığınızda yani tabii ki de aksesuar, yıldız gücü falan öyle. Evet arkadaşlar, şimdi Angelo'da alacağınız yıldız gücü ve aksesuarları gösteriyorum. Aksesuar olarak sert yükselişi alın. Çünkü Angelo 0,1 saniyeliğine uçar, havalanırken yakınındaki düşmanların canı 627 azaltır. Eşyada güç, yıldız gücünde güçleniyorum. Eşyada öbür için kalkan alacaksınız. Kit için karton kutuyu alacaksınız. Çünkü Kit karton kutuya girdiğinde 3 saniyeliğine görünmez oluyor ve süper özelliği %100 doluyor. Eşya olarak kalkan, Ve gücü aç. Kit her güç küpünden 200 daha fazla güç kazanıyor. Yani şeye girdiniz çift hesaplaşmaya. Orada yükler var. Yükleri bir tane aldınız, 800 can geliyor. Normalde 400 geliyor ya. Çarpı 2 oluyor yani. Gücünüz de çarpı 2 oluyor. Ve eşya olarak da gücü alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şimdiki göstereceğim karakter Colt ama şimdiden göstereyim. Colt'un gümüş mermi aksesuarını alacaksınız. Çünkü böyle etraf böyle kırmak için savaş topuna falan çok kullanılıyor. Eşya olarak süper ender eşya olan kalkan, öbür eşya olarak da doldurmazını alacaksınız. Yıldız gücü de Magnum Spikal. Colt'un saldırısı menzil ve mermi hızı işte %11 artıyor arkadaşlar.
Ne olayım biliyor musun?
Şimdi arkadaşlar Colt taktiği ve Colt maçını atacağım. Daha yeni altın bir yaptım bu arada. Colt'un taktiklerini size göstereceğim. Eğer Colt'unuzu ve kitiniz, Colt, Kit ya da Angelo'nuzu çok rahat bir şekilde kastıysanız abone olup like atarsanız çok sevinirim. Zaten çok az abonem var.
Uçuyorum yavaş yavaş uçuyorum.
Bir abonem var. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar rakibiniz uzaktaysa sıkıntı yok ama Dyna falan gelirse yandınız. Şöyle aksesuar olarak mesela örnek göstereyim. Aldınız. Şöyle şunlar bir karşıya geçse iyi olacak ama.
Ana topsenseydim.
Şöyle diyelim kırabiliyorsunuz rakibi geçmek için. Diyelim 10 yüklüsünüz falan. Rakip 4 yüklü. Ne yaparsınız sence? Oradan karşıdan vurmak yerine şöyle Piper'ı. Evet, Piper'ı da rahatça aldık. Böyle Colt taktiği var işte arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar maçın sonuna kadar göstereyim.
Ana ve anne ve anne şey nana. Ondan sonra da.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, Colt taktiği de gördüğünüz üzere böyleydi. Arkadaşlar size bugün 3 karakterin taktiğini gösterdim. Eğer bu taktikler hoşunuza gittiyse kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.